Rol model neden Göktürkler? Ve siz dediniz ki bu rol modelin Göktürkler olması aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasında, kuruluşunda şifrelerindendir dediniz.
Evet.
O yarım kalmıştı, evet.
altı yüz otuz dört otuz beş yılındaki olaya gidelim. Bu nedir? Yöneticilerini kaybetmiş bir toplum. Yöneticiler gidip Çin'e sığınmışlar. Çin'in üniforması giymişler, hediyelerle donatılmışlar. Çin saraylarında rahat yaşıyorlar. Ya da Çin ordusunda komutanlık yapıyorlar vesaire. Halk ne yapıyor? Yani burada soru şu. Başsız kalan halk ne yapar?
Başsız kalan halk ne yapar? Çok güzel bir soru, evet.
Çok. Bunlar kendi aralarında toplanıyorlar. Büyük bir kurultay yapıyorlar ve yeniden örgütleniyorlar. Bu haritada Balk, İli Irmağı bu haritada daha iyi. Balkaş Gölü'nün güneyinde e, görülüyor. Şimdi ona bölünüyorlar. Yeniden kendilerine her birine birer ok veriyorlar. Kabile sembolü olarak ok gibi böyle bir her birinin oku var vesaire. İşte önce beşe, sonra kendisi de yani iki bölüm, sonra alt bölümlere. Bunlara on ok diyorlar. Çince'de şı şin on kabile demek. Türkçesi on kabile.
On ok.
Ha, evet. Bugün Kırgızistan'da ve Güney Kazakistan'da bunlara ait belki binlerce, on binlerce şey var. İşaret var, damga var. Ve Oğuz damgaları bunlar. İşte Batı Oğuzları bunlar. Yani bugünkü Ön Asya'da Türkiye Selçuklularını, Türkiye Cumhuriyeti'ni, Osmanlı İmparatorluğu'nu bugün bizi oluşturan oluşum bu. O kurultay.
O kurultay.
Evet.
Aslında o kurultay bizim devlet kurma geleneğimizin ruhu gibi bir şey o zaman.
Hmm. Ruhu o. İşte taşıyan o. Bakın İslam kaynakları bütün diğer Türk boylarını anlatırken bunlara Türkmen, Türk, Türkmen diyor. Rus kaynakları Tork diyor, Türk diyor. Çünkü Rusça'da yok vesaire. Türk adı bu şekilde oradan bu kurultaydan sonra o örgütlenme biçimiyle birlikte batıya kadar, önce Türk diyorlar ama batıya kadar yaşıyor. Bu Oğuzların, önce Türkler ama genel Oğuzların yaşadığı, yayıldığı genel alanlar ama daha sonra değişecek.
Şimdi mesela on ok dediniz ya, on ok gitti mesela bana altı oku çağrıştırdı.
Hı hı. Evet.
Cumhuriyet'in ilk kuruluşunda da altı ok ne derler? Ee, bir prensipler meselesi mesela.
Hı hı.
Evet. Yani niye ok? Değil mi?
Evet.
Ee, yeni kurulan bir cumhuriyette niye ok üzerinden sembolize edilmiş?
Tabii.
Ee, onun ilk e, fırkasının amblemi niye oklar üzerinden olmuş?
Tabii. Ok aynı zamanda da, davet, davet o tam onu bilmiyorum.
Yani bu bir şey mi, benzerlik mi yoksa bir...
Yani şey olarak yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde niye bunu altı ok, o ilkeleri biliyorum da ama ok e, onu, ama ok aynı zamanda davetiyedir ama davettir.
Ha. Hayır, niye onunla sembolize olmuş? Böyle bir referans var mı acaba diye. Hmm, davet.
Yani ok derler, da, okuntu da derler Anadolu'da.
Hmm.
Çok şey yaşamıştır. Şeyden gelerek Anadolu'ya kadar taşındığını biliyoruz. Ama Yani o şekilde nasıl sembolize edebilir?
Böylesi bir düşünce, böyle bir arka planı var mıdır?
Ee, onu
Ayrı bir tartışma konusu.
Atatürk'ün altı işte ilkesi vesaire onları biliyorum da. Ee, bunları söylüyor. Bu bize getir. Şimdi model olması gerçekten de bu bununla ilgili bir kitap yazmıştı. Türk Model Devleti Göktürkler diye. Burada o giriş kısmında
Onu da gösterelim, verin. Merak edenler.
hmm, evet. Şimdi niye model olduğunu göstermek bakmamız lazım.
Buyurun anlatın.
Bugün şimdi bakın en küçük diyelim, bugün Mançurya'da Fuyu Kırgızları diye bir topluluk var. bin iki yüz seksen yedi civarında nüfusları kalmış ve yok olmak üzereler. Asimile olmak üzereler. Onları ele alalım. Türkiye Cumhuriyeti işte en kalabalık Türk kökenli topluluk. Azerbaycan, Avrupa, Almanya, Avustralya değil mi? Türklerden bahsediyoruz. Hepsinin doğrudan Göktürklerle bağlantısı vardır. Yani Türk Kağanlığı ile. Bir modeldir. Bu devlet modeli olarak, idare biçimi olarak, Kağan'dan başlayarak şeye kadar e, hukuk olarak bunları biliyoruz. Nasıl biliyoruz? Yazıtlar sayesinde. Yani bizim adeta iç dünyamızı aydınlatıyor. Şimdi Hunlar Türk değil mi? Avarlar Türk değil mi? Veya Avrupa Hunları vesaire vesaire. Ama yazıtlar olduğu için Türkçe olarak kendi iç dünyamızı aydınlatabiliyoruz. Ben bunun yanında mesela tahta çıkma törenleri, meclis, seçim, halkın hükümdar üzerinde yaptırım gücü. Bunları modelleyebiliriz. Bilge Kağan'a göre e, milletin devletten beklediği üç önemli şey var. Güvenlik, işte ekonomik refah, adalet. yirmi birinci yüzyılda biz ne bekliyoruz devletten?
Güvenlik, adalet ve ekonomik refah.
Özünde bu değil mi esasında? Yani devletin görevi bu. Yine Bilge Kağan'a göre bakarsak birincisi şey olarak devletin yıkılmasında kendi ailesini, başarısız kağanları, yöneticileri suçluyor. İkinci olarak dış güçlerle işbirliği yapan boyları, insanlar, milletini suçluyor. Hepsini değil de bazıları hainlik ediyor. Gerçekten öyle. Üçüncüsü de Çin entrikaları. Yani günümüze uyarlarsak soğuk savaş taktiklerini anlatıyor. Şimdi bunlar yazıtlarda veya şeyde çıkarım olarak var. Bir şekilde kendini gösteriyor. Kapkan Kağan var. Bakıyor ki şeye, ülkeyi tarım olarak geliştirmek lazım. Çünkü ekonomi şeye Çin'e bağlılar, ekonomik sıkıntı var vesaire. Ee, burada e, Çin'den tarım aletleri getirtiyor ve tohumluk darı, darı yetişiyor o dönem. Fakat Çinler pişmiş tohumları gö- gönderiyorlar.
Hmm.
Dolayısıyla e, tarım yapılamıyor ama gerçekten de yapılamazdı. Çünkü Moğolistan şartları da şey.
Peki.
Yani orada o model. Şimdi ben iddia ediyorum Osmanlı tarihini anlamak için Göktürkleri iyi anlamak lazım. O model.
Hmm.
Yani bu kuşaktan kuşağa akmış, devletten devlete geçmiş bir Türk devlet geleneğine dönüşmüş.
Tabii. Tabii tabii. Geliyor. Kesinlikle öyle. Ben, hani biz bugün gerek Türk dünyasını ama özünde Türkiye Cumhuriyeti'ni anlamak için bence Göktürkleri anlamak zorundayız. Bu çok abartı da değil. Yani köken olarak oraya kadar gidiyoruz.
Siz manevi bir şeyden bahsetmiyorsunuz.
Evet.
Gayet bilimsel bir süreklilik var.
Pratikte.
Böyle bir modelleme üzerinden devletten devlete geçmiş diyorsunuz.
Bakın ikinci Sultan Abdülhamid'e Çin'den bir elçi geliyor. bin sekiz yüz seksenlerde ya da doksan altı olması lazım. Elçinin dönüşünde yazdığı Türk yazısıyla bin beş yüz sene önce yazdığı Türkçe gösterdim ya, aynı. Değişmiyor yani. O gelenek, süreklilik o yabancıların kafasında da devam ediyor. Veya gidelim on beş ve on altıncı asırlara ne diyorlar yabancılar? Türk asırları. Ama biz ne diyoruz? Osmanlı, Safevi, Babürlü, işte Hanlıklar, Beylikler vesaire. Ama yabancılar ne diyor? İşte Türk, Türk Ages'lere, işte Türk asırları veya e, L'Âge Fransızca öyle yazıyor kaynaklarda.
Evet, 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 evet.
Bu açıdan bunun kaynağı Göktürkler. Bunu bilmemiz lazım.
Peki.